Mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. asıl mesele çakallarla dans edebilmekte Vuracağız kıracağız patlayacağız, vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana, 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 Adana merkez patlıyor herkes Sekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün valla hadi bu civaramız en peş Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana, Herkes patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açı son ses Bugü valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanız hadi çöz bize bomba Tekine torba ver sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda ah kardeş üç 5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartak Adana çocuğu bu ayıkta güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi civarım üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı şey edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin ise carayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıgayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ondan ye başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede Altyazı Çakal olmakta değil. 2015. Yer. Asıl Selençes, mesele, Terrikol. çakallarla dans edebilmekte.